Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından kakaolu süt tarifi. Bugün sizler için ev yapımı kakaolu süt tarifini hazırladım. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla içirebileceğiniz çok pratik bir tarif. Dilerseniz hızlıca yapımına başlayalım. Derin bir kabın içerisine üç su bardağı sütü alalım. İçerisine üç tatlı kaşığı kakao, üç tatlı kaşığı toz şeker ekleyip kakao çözülene kadar çırpalım. Toz şekeri damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz. İster mikserle, dilerseniz çırpıcıyla çırpabilirsiniz. Ben sütün köpürmesini istemediğim için çırpıcıyla çırpmayı tercih ediyorum. Ben tarifimi üç kişilik hazırladım. Siz dilerseniz kişi sayınıza göre malzemeleri arttırabilirsiniz. Kişi başına bir tatlı kaşığı kullanmanız yeterli. Kakaolu sütümüz hazır. Bardaklara paylaştıralım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Görüş ve önerilerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu lezzetli ve pratik tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.